Hiç Gülmeyen Prenses. Bir zamanlar hiç gülmeyen bir prenses vardı. Aslında o hayatında hiç gülmemişti. Babası kızını çok severdi. Kızını neşesiz görmek onu oldukça üzerdi. Bu nedenle bir gün kral bir karar verdi. Kızını güldürebilen kişiyle kızını evlendireceğini söyledi. Soytarılar, hokkabazlar ve daha birçok sanatçı saraya geldi. Hepsi birçok numara denedi ama ne kadar denerlerse denesinler prenses asla gülmedi. Kalenin yakınında Jack adında çok dürüst ama saf ve oldukça sakar bir adam zavallı annesiyle beraber yaşardı. Bir gün Jack'in yaşlı annesi oğluna gidip iş bulmasını söyledi. Genç adam kalenin yakınındaki fırında yardımcı olarak iş bulabildi. İşin ilk günü bitince fırıncı Jack'e maaş olarak bir düzine yumurta verdi. Jack o kadar memnun oldu ki yumurtalarla birlikte neşe içinde eve koştu. Ama kalenin önünden geçerken ayağa kaydı ve düştü. Bütün yumurtalar kırıldı. Prenses bu olanı penceresinden gördü ama gülümsemedi. Eve dönünce annesi dedi ki, "Seni aptal çocuk, yumurtaları şapkana koysaydın onları kırmazdın."
Ee, bir dahaki sefere öyle yaparım anne.
Ertesi gün uzun ve zor bir günün ardından Jack'e maaş olarak bir domuz yavrusu verildi. Annesinin öğüdünü hatırlayarak domuzcuğu şapkasına koydu ve eve doğru koşmaya başladı. Ama kalenin önünde domuzcuk kıpırdandı ve şapkadan çıkarak kaçtı. Jack peşinden koşarken bir çamur birikintisine düştü ve tepeden tırnağa çamur oldu. Prenses bütün olanları penceresinden gördü. Ama gülümsemedi bile. Çamur içinde eve vardığında annesi onu azarladı ve dedi ki, "Aa Jack, ben seninle ne yapacağım? Neden domuza bir ip bağlamadın ki?"
Bir dahaki sefere öyle yaparım anne.
Ertesi gün Jack daha da fazla çalıştı. Bu nedenle patronu ona akşam yemeği için eve götürsün diye büyük bir balık verdi. Aynen söz verdiği gibi Jack balığa bir ip bağladı ve eve gelirken onu çekti. Ama kasabanın kedileri balığın kokusunu alınca Jack'in peşinden geldiler. Ve o bunu fark etmedi. Kediler gıdım gıdım bütün balığı yiyip bitirdiler. Prenses bu komik sahneyi penceresinden gördü ama gülümsemedi yine. Anne yine üzüldü ve dedi ki, Balığı neden başının üzerinde taşımadın aptal çocuk?
Oo, bir dahaki sefere öyle yaparım anne.
Ertesi gün Jack öncekinden daha fazla çalıştı ve eve götürmesi için ona bir inek verildi. Annesine verdiği sözü hatırladı. Böylece ineğin altına girdi. Omuzlarının üzerine kaldırdı ve onu eve taşımaya çalıştı. Bu hepsinden komikti. Bunu penceresinden seyreden prenses gülmekten öyle bir katıldı ki gülmesini durduramıyordu. Kral kızının gülüşünün yankılanmasını kalede duydu ve koşarak geldi.
Ah, kim? K- Kim? Kızımı bu kadar neşelendiren de kim?
Bir adam dedi ki,
Ben, o bendim.
başka bir adam dedi ki, hayır, oradaki inekle birlikte duran adamdı, dedi prenses Jack'i göstererek.
Hayır, bendim.
Derhal Jack saraya alındı ve Jack kralın huzuruna kabul edildi. Kral memnundu. Jack ve annesine övgüler yağdırdı. Görkemli bir parti düzenlediler. Birkaç gün sonra Jack ve prenses evlendiler ve hep beraber kalede yaşamaya başladılar. Prenses Jack'le her zaman güldü ve sonsuza kadar mutlu yaşadılar. Son. Bu hikayeden keyif aldıysanız lütfen kanalımızı beğenin ve abone olun ve gelecekteki güncellemeleri almak için zil simgesine tıklayın.